Cüneyt Hocam merhabalar. Son zamanlarda giderek artan ortokeratoloji lensi uygulamanızda çocuklarımız lensini nasıl muhafaza etmeli, hijyenini nasıl sağlamalı ve takma çıkarma işlemini nasıl yapmalı? Bununla ilgili biraz bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Gece lensi yani sert gaz geçirgen bir lens olduğu için öncelikle piyasadaki yumuşak kontak lens solüsyonlarını kesinlikle kullanmıyoruz. Kendisine ait sert gaz geçirgen lens solüsyonunu kullanıyoruz. Lavaboda takmanızı önermiyorum, kaybedebilirsiniz. Bir masa başında bir aynanız olsun. Lensi kabından çıkardıktan sonra işaret parmağınızı alıyorsunuz. Solüsyonumuzdan bir damla damlatıyoruz, ovuşturuyoruz. Ovuşturunca iç kısmını temizliyoruz, yani göze gelecek olan kısmını. Yaklaşıyoruz aynamıza. Alt göz kapağını tuttum. Üst göz kapağını tuttum. Lensimizi uyguladım. Bu uygulamadan sonra hemen uykuya geçmemiz lazım. Çıkarırken de gece boyu gözümüzde kaldığı için bir vakum oluşturmuş olabilir. 2-3 kere gözümüzü açıp kapıyoruz. Sonra bu aparatla gene aynı şekilde aynaya yaklaşıp dokunup alıyoruz. Önce sağ sonra sol lensi çıkarıyoruz. Çünkü karıştırmamamız gerekli. Lens kabının üstünde right ve left var ve kuru olarak saklıyoruz. Daha ayrıntılı bilgilere YouTube kanalımdan rahatlıkla ulaşabilirsiniz.